Revitdaşlar, çatıları bir şekilde her türlüsünü görmeye devam ediyoruz. En son olarak şu butterfly'ı çalışacağız şimdi. Biz de yeni bir proje açtık. Projemizde duvarlarımızı tarifledik ve bizim çatıyı konduracağımız level ikiye geldik. Architecture, Roof, Roof by Footprint ile e, Pick Wall'u seçtik ve duvarlardan elli santim dışarısına gelecek şekilde ve Define Slope'ları da işaretli olacak şekilde çatı yüz düşümünü oluşturduk. Şimdi e, şu uzun kenarları seçip buradaki Define Slope'u e, kaldırdık ve e, Finish Edit modla çıkmadan önce açımızı artı otuz derece olan açımızı e, eksi on iki buçuk olarak tarifledik. E, ters olmasını istiyoruz e, akıntının ve e, üç boyutta bakıyoruz duruma. E, Eksi on iki buçuk olarak işaretlediğimiz e, ve ellişer santim taşmaları olan e, çatımızın e, son durumu bu. Biz e, herhangi bir cepheye gidelim. Mesela güney cephesine gidelim. Aslında çatımızın alt e, noktasının kesiş nokta e, düzlemlerinin kesiştiği nokta şurada olması lazım. Bir yöntem e, move ile taşırsınız. Diğer bir yöntemde e, ölçersiniz. Şuradan e, şuraya kadar olan mesafemiz nedir diye. E, şurada yazan değeri aldık, kopyaladık kontrol C ile ve çatımızı seçtikten sonra Base Offset kısmına kontrol V ile e, yapıştırırız e, ve apply deriz. E, noktamız e, yukarıya doğru çıkar. Bundan sonra yapılacak e, işlem e, çok basittir. Her zaman yaptığımız gibi herhangi bir duvarın üstüne gelip Tab ile hepsini seçtikten sonra sol mouse klikle e, aldık. Attach Top Base e, ile çatımızı gösterdik ve duvarlarımızı çatıyla birleştirdik. Çatı tipimizi de aslında e, şuradan e, değiştirebiliyoruz. Bizim hep e, yaptığımız çatı tipine getirdik. Burada e, bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Şayet biz çatı tipimizi e, herhangi açıyı değişecek şekilde e, farklılaştırırsak bizim görünüşte bakalım.
Çatı e, alt noktasının kaçtığını görürsünüz. Ve bu çatıyı seçtiğinizde şurada göreceğiniz e, base offset şu offset değildir artık. Şuradaki offset'tir. E, mesela kaç gördük orada? iki bin yüz yirmi sekiz nokta üç değil mi? Şu iki bin yüz yirmi sekiz nokta üç şurayı gösterir. Artık öbürü değildir. Şimdi açıyı değiştirdiğimiz için e, bizim bunu şuraya getirmemizin e, yöntemi artık Move aracını kullanmak olacaktır. Çatımızı seçiyoruz ve Move e, aletimizi alıyoruz. Gelip dik olarak indiriyoruz ve çatımız e, Level iki dört bin kotuna inmiş oluyor. E, çatı ve duvarlarımız e, attach olduğu için biz herhangi bir duvarda bir değişiklik yaparsak şayet çatımız da ona paralel olarak değişmiş olur. E, o yüzden e, attach, e, top base e, ve e, lock olayı önem taşımaktadır. Bunu e, bilmekte fayda var. Şayet edit footprint yapıp e, şuradaki açıyla mesela şunu eksi on beş, şunu da farklı bir açıyla tariflerseniz e, ortaya daha farklı e, bir e, çatı yapısı çıkacaktır. Revit taşlar.